Bir ayet-i kerimenin cüz'üne temas etmekle iktifa edeceğim. Bakınız, anne mevzuunda mesela, anne. Hazreti Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki, kısaca, وَقَدَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Şu sisteme bakınız. Kur'an-ı Mübin açıkça şöyle haber veriyor. Rabbül Alemin hükmetti, bir kaziye, bir hüküm olarak koydu ki Allah'tan başka hiçbir şeye ibadet etmeyesiniz. Allah'tan başka hiçbir şeyin karşısında eğilip bükülmeyesiniz ve sonra anneye babaya mutlak iyilik edesiniz. Bu ayette ne müthiş bir nizam var ya Rabbi. Bakınız, evvela Allah'a ibadeti başa alıyor, arkasından anneye babaya iyiliği ifade ediyor ayet. Allah'a ibadet etmeyen nesil anneye babaya hürmet eder mi hiç? Sistem ne güzel bağlanmıştır İslam'da. Namaz kılmayan, secde etmeyen, cami cemaat tanımayan, yolunu yurdunu bilmeyen, Allah nedir tanımayan, Allah korkusu nedir bilmeyen nesiller annesine ve babasına asla saygı duymaz. Anneler günü bir uydurmaca, bir saptırmaca olur. İmkan yok. Bakınız ayeti kerimeye devam ediyor. İmma yeblugenne, eğer sizin anneniz veya babanız indekel kibera ahaduhuma ev kilahuma, anneniz babanızdan birisi veya her ikisi sizin yanınızda yaşlanır, ihtiyarlık devresini geçirirlerse, yaşlı bir vaziyette yanınızda bulunurlarsa, فَلَا تَكُلْ لَهُمَا اُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا. Sakın ey Müslüman evlat, o ihtiyar annene ve babana ağzından en ufak bir kelimeyle onları incitecek bir kelime bile söylemeyesin, üf kelimesini bile telaffuz etmeyesin diyor Cenab-ı Hak. Üf kelimesi. وَلَا تَكُلْ لَهُمَا اُفٍّ. Üf kelimesi hani bir bıkkınlık, bir usanç ifade ediyor. Öf be, yeter belki bir kelime. Bu kelimeyi bile annenize, babanıza kullanmayın. Eğer sizin anneniz ve babanız sizden razı olmazlarsa, 60 defa Beytullah'ı ziyarete gitmiş olsanız bile sizi cennetime katiyen koymam diyor Allah-u Teala. Anneyi babayı Kur'an öğretiyor. Amerikalı bir Yahudi anneler gününü koymakla ne anlatabilir? Anneyi babayı anlatan Hazreti Kur'an'dır. İslam'ın kaynağına geliniz. Niye Amerika'ya gidiyorsunuz? Niye Amerika'yı alkışlıyorsunuz? Niye Moskov'ları alkışlıyorsunuz? Kur'an dururken başkasına niçin gidiyorsunuz?
Öyle buyuruyor. Rıdar Rabbi fi rıdal valideyn. Habibi Zişan Ahmed Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. Allah'ın rızası anne ile babanın rızasını kazanmanın içindedir. Bir evladın başı secdeden kalkmasa, bir evladın elinden tesbih düşmese, bir evlat her sene Beytullah'a gitse ama annesi ve babası ondan razı değilse, Allah da o adamdan asla razı değildir. Hüküm budur. Başka bir şey söylenmez. İslam'ın hükmü budur kardeşim. Sen anneler gününden falan değil, Kur'an'dan alacaksın dersini, Kur'an'dan alacaksın nasihatını, Kur'an'dan alacaksın ahkamını. Başka türlü çaresi kalmamıştır.